Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün mouse imleci nasıl değiştirilir arkadaşlar, çok kolay. Onu göstereceğim. Arkadaşlar sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Benimki kırmızı. Şimdi yeşili göstereceğim. Arkadaşlar, aşağıdaki dediğim siteyi gireceksiniz. Buradan download diyeceksiniz. Evet beyler, aşağı şarkıda bulabilirsiniz. İşte şarkıyı aşağıda bulabilirsiniz. Sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hızlıca yapmak istiyorum. Çünkü edit falan yüklenmesi bayağı uzuyor. Bakın arkadaşlar, bunu alıyorsunuz. Masa üstünüze direkt alıyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Bir dakika. Hah, bunu bir dakika. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar hızlıca. Şunu kapatıyorsunuz. Artık ona bir gerek yok. Silebilirsiniz. Buradan installer. Bakın böyle açmayın. Yoksa böyle bir şey gelir. Hemen buradan installer deyin. Dur. May yükle deyin. Yüklendi arkadaşlar. Ondan sonra denetim masasına gireyim. Giriyoruz. Hadi abicim gir gir. Hadi hadi, eşleşmene tüküreyim senin. Evet, denetim masasına girdik. Ya girene kadar yani, neyse. Hemen buradan nerede donanım ve ses diyorsunuz. Buradan fare aygıtlar ve yazıcılardan fare. İşaretçiler. Buradan bakın Night Diamond Emerald Green 2.0 vardır. Buna tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Arkadaşlar şarkıyı, siteyi aşağıda kesinlikle ama %100 %100 yüzde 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 neyse. Arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bunlar çok popüler oldu artık. Neyse, mouse imleci falan. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı, hatta hatta paylaşmayı unutmayın ve bye bye.